Ben de haber hazırlıyordum yani. Çocuklar para toplayıp şey göndermişler. Mektup mail. Çalışanlarla. Hocam müsait misiniz? Zaten getirdim, buradaydı. Siz de olun istiyorum. Aynen. Vallahi yoğun ya. Aynen. Siz nasılsınız? Tamam geliyor.
Evet, o şekilde.
Koronavirüs salgınının tüm ülkeyi ve tüm dünyayı etkilediği bugünlerde bize moral motivasyon sağlamak amacıyla hastanemiz yaptığı bu yardımdan ötürü Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Memduh Büyükkılıç'a şükranlarımızı arz ediyoruz. Sağlık çalışanlarının yanında olduklarını her daim bize gösteriyorlar. Ve bize verdikleri destekten dolayı kendilerine minnettarız ve çok çok teşekkür ederiz ekibimiz ve hastanemiz adına. Bize büyük moral kaynağı oldular. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Koronavirüs pandemisi Kayseri'de önemli bir sınav veriyoruz bu pandemide. Burada en önemli kısım halk sağlığı tarafıyla 3. basamak hizmetler dediğimiz şehir hastanesi ve üniversite hastanelerimizin arasındaki entegrasyonu sağlayarak iyi bir yol haritası belirlemeye çalışıyoruz. Bu mücadelemizde tüm Kayseri birlik oldu. Biz bunu gözlemliyoruz. İnanın hiç ummadığımız yerden öyle yardımlar geliyor ki şaşırıyoruz yani. Ve gerçekten bu konuda iyi bir Kayseri olarak bütünleştiğimizi, kenetlendiğimizi, el ele verdiğimizi, bu mücadelede hep birlikte bu mücadeleyi başaracağımızı da düşünüyorum. Bu konuda bize sonsuz destek veren Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Memduh Büyükkılıç, kendisi aynı zamanda bir hekim ve doktor abimiz. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Bugün hem sensörlü el dezenfektanını şu an şehir hastanemize 7 bölgeye yerleştirdik ve bu destekleri devam ediyor. Biz o hissediyoruz. Kendilerine teşekkür ediyorum.